Adnan Menderes niye asıldı? Vallahi ortada hiçbir sebep yokken asıldı. bin dokuz yüz altmış yılında bu ülkede demokrasiye bir darbe indirildi. Ve bütün milletin gözü önünde bir tiyatro sergilendi. İşte o tiyatronun sergilendiği, o uyduruk mahkemelerin kurulduğu Yassıada'ya doğru gidiyoruz. Adnan Menderes'i konuşacağız. Fatin Rüştü Zorlu'yu ve Hasan Polatkan'ı konuşacağız. Daha doğrusu milletin seçilmiş adamlarını düzmece mahkemelerle nasıl dar ağacına çıkardıklarını gidip yerinde konuşacağız. Bu arada yalnız başıma gitmiyorum. Yaklaşık bir beş yüz kişi var şu anda geminin içerisinde ve Üsküdar Belediyesi her hafta çarşamba ve perşembe günleri sabah saat dokuz buçukta yola çıkıyor. Misafirlerini Yassıada'ya götürüyor ve o ziyaret tamamlandıktan sonra da tekrar yeniden Üsküdar sahile bırakıyor. Bu arada giderken vapurda çay ve simit ikram edildi bize. Zaten bu vapur seyahatleri çay ve simitsiz olmaz. İşte tiyatro burada sergilendi. Burada gördüğünüz askerler, hakimler, savcılar, yargıçlar, sanık sandalyesinde oturanlar hepsi o tiyatronun bir parçasıydı. Ve biz de bütün gençlerimize bu ülkenin dününü anlatmak için Yassıada'dayız. Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu, Cumhurbaşkanı Celal Bayar ve Hasan Polatkan. İşte onların yargılandığı, Türkiye demokrasisine darbe vurulduğu yer burası.
bin dokuz yüz yirmili yıllardan sonra Türkiye Cumhuriyeti kurulmasının hemen ardından Mustafa Kemal Atatürk aslında birkaç kere demokrasiye geçmek için hamleler yaptı. Ama o zamanki şartlar buna çok müsait değildi ve bin dokuz yüz kırk dört kırk beşli yıllarda özellikle de İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika'nın da sıkıştırmasıyla, bastırmasıyla Türkiye Cumhuriyeti çok partili döneme, yani demokrasi sürecine geçti. Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılan Adnan Menderes ve Celal Bayar ve onların yanındaki arkadaşları Demokrat Parti'yi kurdular ve ilk seçime girdiler. O seçimde Türkiye'de değişik bir demokrasi uygulanıyordu. Dünyanın başka bir yerinde böyle bir demokrasi yoktu. Açık oy, gizli tasnif. Yani millet açıkta, bütün askerlerin gözü önünde, işte devlet görevlilerinin önünde oyunu kullanacak ama sayım, sayım gizli yapılacak. Ona rağmen Demokrat Parti'nin otuz kırk tane milletvekili bin dokuz yüz kırk altı seçimlerinde meclise girdiler. Ve ardından demokrasi süreci devam etti. bin dokuz yüz ellide Türkiye genelinde genel seçim yapıldı. İşte o genel seçimde Türkiye'de bir devir kapanıyordu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve İsmet İnönü'nün başında olduğu şeflik dönemi bitiyor. Artık Demokrat Parti dönemi başlıyor. Sloganı şuydu Demokrat Parti'nin: yeter söz milletin diye. Ve milletin yaka silktiği e, şeflik dönemi, Cumhuriyet Halk Partisi dönemi de bu şekilde sona ermiş oldu. bin dokuz yüz elli seçimlerinden sonra İsmet İnönü'yü deviren Adnan Menderes ve arkadaşları artık Türkiye'de yeni şeyler yapmaya başlamışlardı. Sanayide bir yandan hamleler yapılıyor, tarımda bir yandan hamleler yapılıyor. Türkiye özellikle birinci, ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra neredeyse ekonomisi durma noktasında olan bir ülkeden yavaş yavaş hareket eden bir ülkeye dönüşmeye başladı. Millet Adnan Menderes'e muhteşem destek veriyordu. Hatta bin dokuz yüz elliden sonraki bir sonraki seçimde yine aynı şekilde millet Adnan Menderes'i ve arkadaşlarını tek başına iktidara getirmişti. Sonunda işler biraz değişmeye başladı. Özellikle basın mensupları her gün Türkiye'de bir sıkıntının olduğunu, farklı farklı problemleri ön plana çıkarmaya başlamıştı. Yani zemin hazırlanıyordu. Neye? Darbeye, ihtilale zemin hazırlanıyordu. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış Türkiye demokrasi tarihi için, daha doğrusu sadece demokrasi değil, Türkiye Cumhuriyeti tarihi için karanlık bir gündü. Askerler milletin oylarıyla seçilmiş olan Adnan Menderes'e ve arkadaşlarına darbe yapmıştı. İhtilal gerçekleşti bu ülkede ve ardından şu anda içerisinde bulunduğumuz Yassıada'daki bu sözde mahkeme kuruldu. Mahkemede yargıçlar, savcılar, onun yanında avukatlar, Ve bir de askeri temsilci vardı. Kontrol ediyordu mahkeme nasıl devam ediyor diye. Kim ne konuşuyor? Herhangi bir usulsüzlük var mı? Neye usulsüzlük? Hukuk konusundaki usulsüzlükleri gidermek için mi oturmuştu buraya asker? Hayır. Milli Birlik Komitesi dedikleri cuntacıların emirleri uygulanıyor mu, uygulanmıyor mu? İşte onu kontrol etmek için asker oturuyordu burada. beş yüzden fazla Demokrat Partili milletvekili bu salonda yargılandı. Hem de yargılama öyle bir yargılama ki insanların onurları, şerefleri, özel hayatları ve haysiyetleri ayaklar altına alındı. Hem de bunu maalesef hukuk adına yaptılar. Adnan Menderes'le alakalı akla hayale gelmeyecek suçlamalar yapıldı. Özel hayatından örtülü ödenekteki kullandığı paraların kullanıldığı yerlere kadar. Resmen bir haysiyet cellatlığı yapıldı bu salonda. beş yüzden fazla Demokrat Partili'nin yargılandığı bu salonda dört tane idam çıktı. Bunlardan bir tanesi Başbakan Adnan Menderes, Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu, Maliye Bakanı Hasan Polatkan ve Cumhurbaşkanı Celal Bayar. Adnan Menderes niye asıldı? Vallahi ortada hiçbir sebep yokken asıldı. bin dokuz yüz altmıştan günümüze kadar demokrasi adına ne yaşanmışsa, işte darbeler, hamleler, mitingler, müdahaleler, onların hepsinin anlatıldığı bir ada haline getirildi burası, Yassıada. Tabii bu eski ismi, yeni ismi e, Demokrasi ve Özgürlükler Adası oldu burası. Arkamdaki bu temsil de şu aslında, burada e, beş yüzün üzerinde Demokrat Parti milletvekili e, burada tutsak ediliyordu ve e, onların ailelerine yazdığı mektuplar bunlar ve bu kayıp mektuplar. Asker gölgesinde dikenli tellerin altında temsil edilmiş burada. Çünkü tutsak mektuplar bunlar. Mektup normalde özeldir. Yüreğinde, gönlünde ne varsa, hissiyatın ne varsa onu işte eşine, arkadaşına, yani mektubu yazdığın kişiye aktarmaya çalışırsın. Onların dahi bazılarına el koydular.
Adaya gittiğimizde tabii ki bütün arkadaşlarımız gibi biz de ilk başta çok hüzünlendik. Ee, oranın o tarihi dokusu, o bin dokuz yüz altmış darbesi sonrası gerçekleşen yargılamalar bizi gerçekten çok üzdü.
Yani darbenin hiçbir yanı kabul edilemez. Hiçbir yanı savunulamaz. İyi ki o günler geride kaldı. Adayı da güzel buldum. Güzel tarihi bir ada.
Güzel zamanlar geçirdik, iyi.
İyi ki o karanlık günler geride kaldı ve böyle özgür bir ülkede yaşıyoruz. Çok mutluyuz. Ada boyunca da duygu dolu bir gezi oldu benim için. Çok mutluyum.
Gençler olarak e, bence buralara gelmemiz gerekiyor. Özellikle o rehberin anlattıklarını dinlememiz gerekiyor. Ülke olarak çok zor yerlerden geçmişiz. Bunları da çoğu gençlerimiz farkında değil, bilmiyorlar. Öğrenmeleri gerekiyor. Herkese tavsiye ederim adaya gelip gezmelerini ve mükemmel bir yer. Vapur gezisi de on numara. Bu etkinliği yapan belediyeye de teşekkür ediyoruz.
Burası tam bir demokrasi ve özgürlük adası haline getirildi. Bunun için de şöyle diyebiliriz. Yiğit düştüğü yerden kalkar derler ya. Bu ülke burada düşmüştü. Tekrar yeniden buradan ayağa kalkıyor.